Fumnoire Modlar serisi Part 10. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft denizlerine açılıyoruz ama öyle basit kayıkla değil. Small Ships modu ile kendi gemini yap, yelken aç, düşmanla çatış, kargo taşı, her şey senin kontrolünde. Medieval tarzda Kok'tan Brig'e, Viking Drakkar'dan, donmuş denizlerden kıran soğuk savaş gemilerine kadar birden fazla tip gemi var. Her biri farklı hızda, farklı yolcu kapasitesinde, silah sistemine sahip. Mesela R tuşuyla yelken açıyorsun, W, S ile hızı kontrol ediyorsun. Silahlar var, top atıyorsun, düşman gemisiyle kapışıyorsun. Soğuk sular mı? Cold Water Ship seçersen %10 daha hızlı gidiyor. Sıcak sular mı? Warm Water Ship al, yine avantajlısın. Ama dikkat et, yük ağırsa hız düşüyor. Kaplumbağa tempolu gemiden kaç. Dalga geçme artık deniz doğasına. Kısaca Minecraft'ta yalnızca kazma kürek değil, artık kaptanlık zamanı. Mürettebat topla, sancak hazırla, deniz çapında maceraya çık. Fumnoire ile bu modda dalga değil, devasa gemilerle dolaşıyoruz. Hazırsanız limana yanaştık. Yelken aç. Eğer bu mod hoşuna gittiyse bir beğeni bırak, abone ol ve yorumlara hangi modu görmek istediğini yaz. Ben Soner, burası Fumnoire. Bir sonraki modda görüşürüz.